Arkadaşlar merhaba. Emir'in burada çok güzel bir kitabı var. Ve bu kitabıyla oyun oynuyor. Şimdi bu kitap önce gösterelim mi Emir? Şöyle bir baştan açalım. Sonra sayfalarını bir gezdirelim. Sen bunda ne yapıyorsun bir bakalım, tamam mı?
Tamam.
Önce şöyle yapalım. Dur. Bunun bir kitap olduğunu gösterelim. Dur. Şöyle yap.
Tamam.
Bırak elini. Tamam mı? Kapattığımız zaman bu ne? Sevimli Dostlar Oyun Okulu.
Hı. Şimdi açalım. Bakalım.
Burada neler vardı? Kahramanlarımız vardı. Bunları çıkardı. Sonra
Ben de onu. Kanına ben de aldım.
bu kahramanları ne yaptık? Böyle odalarına.
Ben de anaki.
Evet.
Ben de.
Odalarında oynuyorsun böyle. Kaç odası var Emir?
Baba.
Efendim.
Ana nerede?
Böyle çok güzel ördeklerimiz var.
Baba bak ana tek ana kalmış adı ana tek kalmış.
Nasıl? Şimdi
Ana tek kalmış. Ana yapmış da.
orada kalmış. Tamam. Şimdi Emir, bu odada neler var?
Atak.
Yatak var. Burada yatıyorlar.
Hı hı.
Yatır bakalım kahramanlarımızı.
Hocam.
Hangisi yatıyor?
Otur. Onu evi açın.
Adı ne onun?
Ben mama de.
Adını bilmiyorsun.
Hı hı, ben de.
Başka kim yatsın?
Attım. Ay.
O kim?
Hadi ben.
Onu da bilmiyorsun. O da yatsın. Tamam, onlar orada yatabilir. Çok güzel.
O arada takta ki.
Kim?
O.
O da piyano çalsın. Piyano çalan biri var. Oraya koymuşlar. Bak bak bak. Burada piyano çalıyor biri.
Hı.
Evet, burada görüyor musun?
Hı.
Bak bak, burada biri sincap saklanmış piyanonun arkasına.
Hı.
Piyano çalıyor. O da merdivenlerden çıkabilir mi?
Hı.
Orada bak merdivenler var.
Çıkabilir ama o çıkar.
Hı?
Onu kaçırma.
Burada eğleniyorlar. Çok güzel sevimli dostlarımız. Çıktı geldi mi?
Giderdi.
<laughs> Geri mi geldi aşağıya? Ha, bu tavuk. Tavuk ne yapıyorsun tavuk? Bunlar burada yatak koysun.
O taktı anam.
Yatsınlar bunlar burada.
O taktı anam.
Nasıl?
O taktı.
Evet.
O koş koş anam. O koş taktı anam.
Tamam, burada uyuyorlar. Ne yapıyorlar? Piyano çalıyor. Merdivenlerimiz var. Merdivenlerden çıkıyor. Burada fil var bak, fil arkadaş. <laughs> Ne yapmış bak, balon tutmuş borusuyla, değil mi? Ağzıyla balon tutmuş.
Baba kendine adını
Buradan. Oo, çok güzel. Burası ne?
pide kalkmış.
Fil de ördek mi yakalamış?
Hı hı.
Ördeğin kucağında ne var öyle?
Top.
Ne topu? Basketbol topu.
Top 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 top.
Evet.
T. A B C.
Bak. Bak burada fil yine burnunda bir şey yakalamış ağzıyla.
Hı?
Ağzı artık burnu oluyor. Uzun bir burnu var değil mi filin?
Hı.
Burada bir şey var ama onun ne olduğunu bilmiyoruz. Sırtında ne var? Panda var bir tane. Burada çok güzel bir oda var.
Adı. Onun adı ne? Benim adı.
Bunun adını mı?
Hı hı.
Bu panda.
Onun adı babamın adı.
Onun adını ben de bulamadım. Ne olabilir?
Ki.
Yani böyle çiçek falan gibi şeyler yakalamış ama tam olarak bilmiyoruz. Burada çok güzel bir oda var. Bu oda ne işe yarıyor? Kapısı var böyle.
Hı hı. Kakası var.
Evet, şuradan yukarıdan bakalım. İçeride ABC yazıyor. Başka hangi odamız var? Oo, kirpimiz de var.
Baba, baba.
Evet. Evet.
Ondan baba bak de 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 baba.
Çevirmem lazım orayı.
Bak de bize baba.
Evet, çok güzel çatısı olan bir ev daha var burada.
Hı hı, de de var.
Hop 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 düşüyor. Burada evin bahçesinde gölde bir sürü dostlarımız var, değil mi?
Bak. De.
<laughs> Bak kurbağa gölde, ördek gölde. Gölün kenarında kimler var?
De gebek adı.
Kim?
Gebek.
Kelebek.
Hı hı. Ona
Oo, fil arkadaş burada ne yapmış? Hortumuna suyu almış, fışkırtıyor. Yanında da tavşan kardeş.
Pimi. Ne? Pimi.
Evet, bak burada fil.
Oha.
Görüyor musun file bak bak.
Pimi mi?
Hortumunda suyu fırlatıyor. Yine burada güzel bir evleri var. Emir, oyna bakalım arkadaşlarınla. Sevimli dostlarınla oyna. Burada bir şeyler öğreniyor bu dostlar. Neler öğreniyorlar? Evin içi de çok güzel aslında bak ama. Nasıl göreceğiz biz? Giremiyoruz oraya. Hop düştü. <laughs> Ne yapıyorsun şimdi?
Baba sen de beni deme.
Ne yapacağım? Parçalarını yerine mi takacaksın?
Hı hı.
Evet. Arkadaşın adı neydi? Sincap mı?
Hı hı. Sandık.
Sincap'ı yerine kattın.
De. Baba de.
Böyle çok güzel bir...
Annesi var.
Hı?
Sandık annesi var.
Kulağı o. Bu çiçek nereden çıktı? Bulabilecek misin?
Bundan.
Bak bakalım.
Bunun. Hangisi?
Hangisiymiş o çiçek? Değil, değil, değil.
Hadi.
Mesela böyle bir kulağı olan bir şey var, panda. Bunu kolay bulabilirsin. Panda kardeş. Seni bulsun.
Hı hı.
Aa, çiçeği buldun. Seni tebrik ediyorum ben. Tahmin bile edemedim bulabileceğini.
Pandayı da buldun. Sen çok hızlısın ama
Ama takamam.
takamadın.
Hı hı. Sen tak.
Ters mi? Sanki bu panda buranın değil.
Sen tak ama takamam.
Buranın da değil. Ben mi takmalıyım?
Hı hı. Her
Bir şeyler eksik bu pandada.
Aha. Her
Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Neyse bu pandayı bir sonraya bırakalım. Böyle tilki kardeş var.
Hadi.
Tilki. Tilkiyi koyalım.
Çekeyim mi?
Evet.
Diken de oha. Dikisi.
Şu olabilir mi? Sayfayı ters çevirsek daha kolay olabilir mi yerleştirmemiz?
Akıllı.
Bak bence buradan yerleştirmeliyiz.
Baba sen tak, sanki sen tak.
Hı?
Baba sanki sen tak.
Sanki buradan yerleştirmemiz gerekiyor.
Baba sanki sen tak.
Neyi?
Sen tak.
Ver bakalım. Tilki mi?
Hı hı.
Tilki, tilki yeri neresi?
Tinki, tinki.
Tilki yeri neresi?
Tinki, tinki.
Tilkinin yeri yok gibi.
Asıl.
Orası mı? Bakalım. Hayır olmadı.
Orada sanki.
Yok olmadı. Tilki oraya olmadı. Bakalım bu arkadaşın yeri var mı? Bu da yok. Bunun yeri vardı. Bu da tersti. Evet böyle. Tamam onu bulduk. Bunun yeri var mı? Buldum. Bak bak bak. Aa değilmiş. Bazılarının yeri yok demek ki.
Asıl sen görsün.
Çiçek. Çiçek, çiçek, çiçek değil. Değil. Evet buldum. Çiçek. Demek ki bir de bunların ters yönleri var.
Pakakus.
Bakalım.
Kapı.
Hı?
Açtı.
Bunu bulacağım şimdi. Bunu bulacağım. Hayır böyle değil. Böyle de değil. Böyle de değil. Acaba tilki.
Baba, baba, ma atanok.
Tilki, tilki, tilki.
Atan kamu olmuş.
Tilkiyi de bulamadık. Allah Allah.
Çıkarsa.
Hı?
Çıkarsa ama.
Bulamıyoruz baksana.
Aha, çeki.
Kelebeği buldum.
Çeki varsa.
Kelebeği buldum. Koy tilkiyi koy. Nasıl koyacaksın? Hadi bakalım.
Yok,
Tilki orasıysa.
açtı.
O şeyi de buldum. Baykuşu da buldum. Tilki bence orası. Tilki orası ama.
Baba, çattın onu.
Tilki bak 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 bak. Tilkiyi de yerleştirdim. Tilki kardeş yerine.
Baba, şunu çattın.
Kahramanlarımız yer. Nasıl oldu buldum. Tırtıl kardeş. Bak bak bak. Gördün mü? Tırtıl da oldu.
Ne oldu?
Bu kaldı. Bunu bir türlü yapamıyoruz. Ama dur yapacağım şimdi. Buldum. Onu da buldum.
Baba şimdi yapmış.
Evet. Bazı kahramanlar bitti.
Baba. Şimdi.
Hop dökülüyor geri. Geri mi çıkartıyorsun hepsini?
Evet, çıkartalım. Şimdi son kez Emir. Bir şey yapacağım ben şimdi. Emir. Bu kitabımızı böyle açalım. Kahramanlarımızı evini ana böyle olmuyor. Hı.
Aa, tamam.
Döküldü kahramanlar.
Çek.
Bu kitap böyle okunmuyor demek ki. Hı?
Tamam, kamera.
Tamam.
Hey, hey. Baba, demedi.
Bana el salla şimdi.
Aa, dedi.
Başka şey çekeriz, tamam mı?
Aa,
Başka video çekeriz.
aa, aa.
Görüşmek üzere şimdilik.